Mu? Deli olacağım.
Bir uyku hapı alıp yatabilirsin istersen.
Ben viskiyi tercih ederim. Hazırlar mısın Ümit?
Ben yatacağım. Viski istiyorsan kendin al.
Budala! Benim istediğim sensin. Nicedir istiyorum seni. Ya sen beni arzu etmiyor musun sanki?
Çık git buradan! Ne yazık ki babama anlatamam senin ne mal olduğunu.
Doğru, bana tapıyor. Servetini sevgisine verdi ama yetmiyor. Benim istediğimi sen vermelisin.
Babamın kadınısın sen. Sana ancak saygı duyarım. Daha fazla iğrenç olma. Çık git odana.
Babanı sevmediğimi biliyorsun. Çok açlık çektim hayatımda. Bu yüzden evlendim.
Gene açlık çek. Ama şerefsiz olma.
Yalvartmak istiyorsan yalvarırım Ümit. Anla beni. Doymak istiyorum. Sev beni. Sahip ol bana. Yalvarırım, sahip ol bana, sahip ol.
Git başımdan!
İmdat! Yetişin, kurtarın beni! İmdat!
Sus! Çıldırdın mı sen? Sus dedim sana.
Ne oluyor burada?
Kocacığım, kurtardın beni, iyi ki yetiştin.
Ne demek oluyor bunlar Ümit?
Bana saldırdı kocacığım. Nicedir onun isteklerine karşı geliyordum. Bu gece bana zorla sahip olmaya kalktı.
Yalan! Yalan!
Hayır, hepsi doğru. Sen babanın karısına da çamur atarsın. Birlikte kaçmamızı teklif etmedin mi bana?
Yazıklar olsun sana! Evlat değil yılan beslemişim.
İnan ki benim suçum yok baba.
Suçlu olan karım mı? Söyle!
Hayır baba. Suçlu benim.
Defol git evimden! Artık evladım değilsin! Seni asla affetmeyeceğim!
Merhaba Teğmenim.
Merhaba çavuş.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Seni iskelede çantanla görünce şaşırdım birden. Hayrola?
Temelli geldim buraya. Geri dönmeyeceğim artık.
Hadi hadi, işletme beni. Hadi gel dükkana gidelim de orada konuşalım.
<laughs> Beni işletmeye bayılırsın. Söyle, gırgır geçiyorsun değil mi?
Şehre dönmeyeceğim dedim.
Ha, anladım. Tabiatın koynunda beste yapacaksın, ilham alacaksın.
Bu yaşta bu zeka, hayret doğrusu.
Bak gene başladın. Anlat bari de içim rahat etsin.
Küskünlük diyebilirsin. Kime diye sorma. Belki kendime, belki de tüm insanlara. Kendi halimde yaşamak istiyorum. Burasını seçtim. Sen varsın diye bile.
Her zaman arkadaşınım Ümit.
Sağ ol. Kalacağım bir yer bulabilir misin? Tenha olmasını tercih ederim. Şöyle... kıyıda bir yer.
Dediğin gibi bir yer var ama beğeneceğini hiç sanmıyorum. İşte burası. Ne yani, koskoca İhsan Bey'in oğlu burada mı yaşayacak?
Evet, hem artık İhsan Bey'in oğlu da değilim.
Neler oldu anlatmayacak mısın?
Beni evlatlıktan reddetti. Nedeni sır olarak kalacak Bülent. Benimle birlikte mezara gidecek.
Üzüldüm Ümit. Ama hep birlikte olacağımız için de sevindim.
Anlayacağın, beş parasız ve işsiz bir müzisyenim artık.
Beş parasız olabilirsin ama işsiz değilsin koçum. Dükkanımı gördün. Çalışırsan şeref duyarım.
Sağ ol arkadaşım.